Evet çocuklar, 7. sınıf sayfa 195-196 konu değerlendirme testi. Birinci soru, yanda verilen O merkezi çemberlerden hangisinde ölçüler yanlış gösterilmiştir? Hatırlatalım. Merkez açıyla gördüğü yayın ölçüsü eşittir. A şıkkı doğru. 80 derece, 80 derece. B şıkkı doğru. C şıkkında 48 derece, 96 derece demiş. İki katı gibi bir formül yok. Cevabımız C. Bu yanlış. D'ye bakalım. 100 derece, 100 derece doğru. İkinci soruda O merkezi yarım ve çeyrek çemberlere göre x artı y toplamı kaç derecedir? Çocuklar sadece yay olduğunu görüyorsunuz. Belki benim fotokopide iyi çıkmamıştır, tam bilemiyorum. Ama bu çemberin yarısı. Çemberin tamamı 360 derece. X eşittir 180 derece. Y eşittir. Bakın 4'te 1'i 90 derece. 180 ile 90'ın toplamı 270 derece eder. Üçüncü soruya gelelim. Çünkü ben sorularda fazla oyalanmak istemiyorum. Video ne kadar uzun olursa yüklemesi o kadar sıkıntı oluyor bana. AB yayı 70 derece. Tamam. COD yayı COD açısı 150 derece merkez açı. Evet. AOB X, CDY. Ne kadar kolay. Şimdi burası X ise 70 görüyorsa burası da 70 derece. Burası 150 ise gördüğü yay da yani Y de 150 derece. 150 ile 70'in toplamını soruyor bana. Ne eder? 220. Kalemi de yuvarlanmayaydı. İyiydi. Şimdi dördüncü soru. AOB 120 dereceymiş. ACB yayının ölçüsü 2x eksi 20. X kaçtır? Açıyla gördüğü yayın ölçüsü eşittir. Yani ACB yayı dediği 2x eksi 20 120 dereceye eşit. 2x 120'den 20 ne yapacak? Eksi olan öbür tarafa artı geçecek. 140 derece. X eşittir. 142'ye bölüyorum. 70 derece. Basit bir denklem çözümüydü. Yanında verilen O merkezi çemberde AOB açısı 3x artı 80. Bakın bu şöyle bir üçgen olursa açının ölçüsünü gösteriyor. 3x artı 80. Şu ACB yayın ölçüsünü gösteriyor. Bakın bir yay çizdiği için. 2x artı 90.
Şimdi 3x artı 80 ile 2x artı 90 birbirine eşitmiş. Benden istediği denklem bu. Bunu topluyorum. 3x artı 80 eşittir 2x artı 90. Topluyorum derken pardon birbirlerini eşitliyorum. Bir denklem çıkıyor. Şimdi 3x burada dursun. 2x eşitliği öbür tarafına nasıl geçecek? Eksi 2x. Bilinmeyenleri bir tarafa topladım. 90 derece eşitliğin bu tarafında kaldı. Sadece azıcık kaydı hatırlayın. Artı 80 öbür tarafa 80 eksi 80 olarak geçti. Zaten denklem hemen çıktı. 3x'ten 2x çıkarsa x, 90'dan 80 çıkarsa 10 derece. Ama benden x'i istemiyor. ADB yayının ölçüsünü istiyor. Şimdi x'in yerine koyalım. X'in yerine 10 koyarsak 10 ile 2'yi çarparsan 20. 20 ile de 90'ı toplarsak burasının ölçüsü 110 derece. Benden istediği ADB yayı 360 dereceden 110'u çıkartacağım. 250 derece. Altıncı soru. O merkezi çemberde OAB açısının ölçüsü kaç derecedir? Şuradaki A açısını soruyor. Bakın O ortada değil, unutmayın. Burada ne dedim? Şuradaki açı 150 derece. Bakın şöyle bir üçgen oluşuyor. Daha büyük çizeyim. Şuradaki açı 150 derece. Buradaki 150 derecelik yayı gördüğü için. Ve bu muhakkak şuralar ne birbirine eşit. R yarıçap. İkizkenar üçgenler çok çıkar dedim size. Buradaki 180'den 150'yi çıkartırsak şu iki açı toplamları 30 derece kadar. 2'ye bölersek buradaki açıların her biri ne olacak? 15 dereceye 15 derece. Cevabımız 15 derece. İkizkenar üçgen olayına çok dikkat edin demiştim. O merkezi çemberde AOB açısı 72 derece. ADB açısının ölçüsü yayının ölçüsü nerededir? Burası da 72 derece. 360'dan 72'yi çıkartıyoruz. Kaç kalır? 10'dan 2 çıktı 8. Demek ki 288 cevap. Ya arka sayfaya geçelim. Öğretmenim bu konu çok kolay deyip pek çok öğrenci bu soruyu anlattığım zaman şey yapar, şaşırır. Çocuklar tamam çok kolay da ileride yani şöyle bir son kısımlarda bir 20-30 sayfa sonrasında çok da zor sorularını çözeceğiz. Bu daha başlangıç. Y de 100. Şurası Y 62 derece gördüğü yay. Burası da X 126 ise 126 derece. 126 dereceden 62'yi çıkarmamı istemiş. 6'dan 2 çıktı. 4, 64 cevabımız. Evet. Çok kolay yine bir soru. O merkezi çemberlere göre Y eksi X farkı nedir? Burası 120 ise burası da 120. Burası 42 ise burası da 42. 120'den 42'yi çıkartmanızı istemiş. Ondan 2 çıktı 8. 78 derece. Bir bu soruyu yapamayanlar olmuş. Bakalım. İkizkenar üçgen göreceksiniz. Bakın hemen şurada ikizkenar üçgenim görüyorum. Bakın. Burası da yarıçap. Burası da yarıçap. Bunu yapamayanlar, o ikizkenar üçgenleri göremeyenler. Burası da yarıçap. Şimdi şurası 40 sa burası da 40. 40. 40 40 daha 80. Şu O açısı şurada 100 derece. Çok küçük çizmiş atölyem. Şimdi burası 20 ise burası da 20. 20'ye 20 40. 180'den 40 çıkardım. Şurası da 140 derece. Şurası da 100 derece. Şurası. ABC üçgeni için demiş. ABC üçgeni için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şuradaki açıları da bulalım. Şurası ne? 60 derece çıktı. 40 derece, 100 dereceyi gördü. 140 dereceyi gördü. Evet. Şuradaki yay 100 derece. Şuradaki yay 140 derece. 240 derece. 360'tan 240'ı çıkartırsam buradaki yay da 120 derece. Şuradaki açı 120 derece. 180'den 120'yi çıkartırsak 60. Şurası da 30'a 30. Çok küçük çizmiş puntoları, üzgünüm. Şuradaki açının tamamı 70 derece diyor çocuklar. Buradaki açı 50 derece diyor. Buradaki açı 60 derece diyor. Yani şöyle bir ABC üçgeni elde ettik. Şurayı 70 bulduk. Şurayı 50 bulduk. Burayı da 60 bulduk. Bu üçgenin bütün açıları farklı olduğu için dik açılı değil zaten, geniş açılı değil, eşkenar değil, çeşitkenar bir üçgen. Evet, bu testin zor sorusu buymuş.
Evet. Ben hemen bakın. Şurası R, şurası R. Daha soruyu okumadan burada ikizkenar üçgeni gördüm. BC yayının ölçüsü nedir diye sormuş bana zaten. BC yayının ölçüsü. Bakın çiziyorum. Şurası da yarıçap. Burası da yarıçap. Bir ikizkenar üçgen elde ettim. 65 derece burasıysa burası da 65. İkisini toplayın ne eder? 130. 180'den 130 çıkartın. Şuradaki açı 50 derece. Gördüğü yay da ne? 50 derece. Evet. Burada ikizkenar üçgen var mı diye hemen baktım. AB yayı 120. O BC açısının ölçüsü kaç derecedir? Bana nereyi soruyor? Şurayı soruyor. Şimdi 120'yi gördünüz mü? Buradaki merkez açı da 120. Şurası 60. Ondan sonra şurası yine ikizkenar üçgeni gördünüz mü? Tepe açısı 60 olduğuna göre burasına da 60, burasına da 60. Aslında bir eşkenar üçgenmiş. Evet. Bu soruyu yapamayanlar vardı. AB merkezi çembere göre DEC yayı 80 derece. Tamam. DFC yayı 60 derece. DAC ile DBC'nin toplamı bu ikisini toplam eder. Bir şey yokmuş bunda. Şimdi DEC yayı 80 derece ise şuradaki B açısı yani DBC dediği 80 derece değil mi? Bakın pembeyle çiziyorum. Bakın DEC yayı benden istediği DBC açısı. Bu açı bu yayı görüyor. Burası 80 derecelik bir yaysa burası 80 derecelik bir açı. Şimdi DFC yayına bakın. Renkli kalemlerle çalışırsanız tabii ki her zaman daha iyi olur. Aha bu da benim kızımın bitmiş 66 renkli kalemi. Yeşille boyayayım. DFC yayı 60 derece. Bunu gören açı DAC açısı benden istediği. Aha, şu yeşille boyuyorum. 60 derece. Her zaman söylüyorum. Burada punto biraz daha büyük olacaktı. Evet. Soruya baktım. Direkt ikizkenar üçgeni gördüm. Hiç soruyu okumadan. Siz de muhakkak çemberde açı sorularının ikizkenar üçgeni hemen arayın. Bak yarıçap ve yarıçap. Buradan bir ikizkenar üçgen geliyor. Tamam. Soruyu okuyalım ama. O merkezi çembere göre ALB. ALB yayının ölçüsü. Tamam. 55 derece burası. Burası da 55 derece. İkizkenar üçgen. Ne eder ikisinin toplamı 110. 180'den 110 çıktı. 70. Şuradaki doğru açıyı görüyor musunuz? 70 derece burada. 60 derece burada. 130. Buraya kaldı 50 derece.
Gördüğü yay da yani ALB 50 derecelik bir yay olacak.